iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ikinci yarısı bugün başlıyor. Maalesef bugün ihmalkarlık ve denetimsizlik yüzünden okulunda ikinci döneme başlayamayan otuz altı çocuğumuz var. Onlar yarı yıl tatilinde aileleriyle birlikte gittikleri Kartalkaya'da yanarak can verdiler. Yetkililerin sorumluluk almaya kabul etmediği ihmaller yüzünden hayatını kaybeden yetmiş sekiz vatandaşımıza ve bir kez daha Allah'tan rahmet, sevenlerine ve ülkemize başsağlığı diliyoruz. Bu felaketle birlikte okulların ve yurtların güvenliği bir kez daha düşünmeliyiz. Defalarca uyarmamıza rağmen hiçbir tedbir alınmaması nedeniyle okul, kazalara, afetlere, acil durum, iş güvenliği, trafik eğitim güvenliği, okul güvenliği ve dış olan güvenliği gibi konularda yetersizlikler çocuklarımızın ve öğretmenlerimizin canına mal oluyor. Müfettişlik sisteminin tarumar edilmesiyle birlikte okullarımız yeterince denetlenmiyor. Çocuklar için en güvenilir alanlardan biri olan olması gereken okullar maalesef birçok kaza, yaralanma, şiddet ve ölüme sahne oluyor. Öyle ki iki Eylül'de birinci sınıfa başlayacak olan Miray Aslan çocuğumuz okul bahçesinde geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. on altı yaşındaki Mehmet Eren Parlak arkadaşı tarafından okulda tabanca ile vurularak öldürüldü. Sivil Sibel Turan öğretmenimiz iş güvenliği ve yeterli personel olmadığı, İbrahim Oktugan öğretmenimiz ise okul güvenliği olmadığı için hayatını kaybetti. Bu hafta aynı zamanda altı Şubat Kahraman ve Hatay depremlerinin ikinci yıl dönümü. Burada bir kez daha depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, sevenlerine ve ülkemize başsağlığı diliyoruz.